Etme.
Sonunda tanışabildik Sanem.
Gel buraya gel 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 gel. Dön arkanı.
Sana dedim değil mi gelmeyelim diye.
Zorluk çıkarmayın.
Kızımı bırakmam.
Sanem, kızının yanında yapma bari hadi. Hadi.
Hemen içeri giriyorsun. Giy bir hasta bakıcı kıyafeti. Canan'dan uzaktan takip et.
Sanem kılık değiştirip kızını görmeye gelebilir.
Anladım, tamam.
Canan, Canan.
Sanem ne işiniz var burada?
Kızımı görmem lazım.
Ya polis her yerde sizi arıyor. Aklınızı mı kaçırdınız?
Sanem laf dinler mi sence?
Nerede Lila?
Odada. Gelin çabuk kimse görmeden.
Abi, Abi çabuk çıkın, buraya gelmeniz lazım. Geldiler.
Bıçağı bulabildiniz mi?
Sanem'in üstünden çıkmadı baba. Arabalarında da bulamadık.
Peki Ziya'nın bağ evi? Oradan bir şey bulabildiniz mi?
Olay yeri inceleme ekibi çok uğraştı ama hiçbir kanıt bulamadılar. Ne bir parmak izi ne de başka bir şey.
Evet Sanem Hanım, anlat bakalım.
Ben öldürdüm. Melisa'yı da ben öldürdüm. Fuat'ı da ben öldürdüm.
Daha soru sormadan itiraf aldık. Güzel.
Peki neden öldürdün onları?
Fuat'la sevgiliydik. Ama gitti beni o Melisa'yla aldattı.
Kadını kaç yerinden bıçaklamışsın? Sırf bu yüzden mi öldürdün?
Evet. Çok aşıktım Fuat'a. Tanıştığımızda Turgay cezaevindeydi. Aşık oldum, ilişkiye başladık. Sonra Melisa ile ilişkisini öğrendim.
Öğrendin ve avcı bıçağıyla öldürdün.
Evde onu bulabildim. Turgay'ın eski bir bıçağıydı.
Sanem, çok net cümleler kuruyorsun. Ezber gibi sanki.
Kaç gündür benim peşimde değil miydiniz? Alın size itiraf işte.
Bıçak nerede?
Denize attım.
Denize attın. Peki Ziya, onu da mı sen öldürdün?
Ziya'yı ben öldürdüm. Adi herif bize şantaj yapmaya kalktı. Para istedi. Vermezseniz her şeyi polise anlatırım dedi.
Ziya da suç ortağı değil mi? Salak mı bu adam? Kendi başını yakmak pahasına neden şantaj yapsın?
Sonuçta cinayetleri işleyen Ziya değil, Sanem'di. En çok cezayı Sanem alacaktı. Bizi ihbar etmekle tehdit etti.
Turgay, senin sakladığın bir şeyler var oğlum. Sanem sevgilim dedi, Fuat'ı öldürüyor. Sonra gidiyor Melisa'yı öldürüyor. Sen de kocası olarak kaçması için yardım ediyorsun.
Yapmış bir hata komiserim. Karımı seviyorum. Hasta bir çocuğumuz var. Onu da anasız mı bıraksaydım? Benim yerimde siz de olsaydınız aynı şeyi yapardınız.
Ziya da aynı bıçakla öldürülmüş. Ne yaptınız bıçağı?
Denize attım.
Sen mi attın, Sanem mi?
Ben attım.
Bence ikisi de yalan söylüyor.
Ezberden konuşuyorlar ama onu da beceremiyorlar. İfadeler çelişkili.
Sanem'in nasıl korktuğunu gördüm baba. Sorgu başlamadan itiraf etti zaten. İşlemediği cinayeti üstlendi.
Korktukları bir şey olmalı.